Hepinize penaltı atacağız. Beşiktaş Galatasaray. Bakalım onda kaç yapacağız. İnşallah onda on yaparız diyoruz. İlk önce sağ attım. Sonra ortaya atarız. Sonra sonra. Sırayla. Bir de bir. Gel. Temiz. Hadi lan. Ortaya atacağım şimdi. Hoppala ikide iki. Sola atacak gibi göründüm mü ki hiç? <laughs> Oradan görünüyor mu? Görünüyorumdur. Hadi bakalım üçte üç mü? Oh be. üçte iki. Bu arada arkadaşlar penaltı atamadım ya, sekene. Vurmak yok, illa penaltı. üçte iki. Bir daha buraya attım. Daha demin oraya kurtardı çünkü. Gol be. dörtte üç. Çok iyi. Saymadım mı bilmiyorum ama dörtte üçten son. Ve beşte dört. dörtte üçten beşte dört hadi. Hadi altıda beş yapmak için geldik. altıda beş. Hiçbirini kurtaramazsa onda sekiz yap. Ay onda dokuz yapabiliriz. Hadi yedi altı. yedi altı ol. Ya. yedide beş. Bari onda sekiz yapalım. Hadi. yedide beş. Vurdum. Hadi. Hadi. sekizde altı. sekizde altı be. İki şut daha çekiyorum. İki şut daha atarsak çok iyi olacak. Onda sekiz olacak. dokuzda yedi. Son şutumuz. Ya yedi olacak ya sekiz. Hadi. Daha demin oraya atladı. Gol geçirdim. Bu sefer buraya atacağım ve ortaya atacak. Onda sekizde bulunuyoruz. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.